Valla Burhan Hocam bilmiyorum yani o kadar insan işte koronadan ölenler, bilmem yani. Ortalık çok sıkıntılı, müzik camiası da sıkıntılı. Ne olacak böyle bilmiyorum ya.
Evet, ya inşallah hepimiz için çok sıkıntılı bir dönem geçiriyoruz ama inşallah en kısa zamanda eski günlerimize kavuşuruz.
Valla o moda girmek istemiyorum bu akşam ama yapacak da bir şey yok. Hocam ben ne diyeceğim biliyor musun? Tabii yayın başlamadan önce. Bu akşam şu şeyi bir okuyalım seninle. Çok arzu ediyorum ya. Benim için de çok anlamı var. El gözümle gamsız dertsiz biriyim. Benim neler çektiğimi kim bilir. Bunu hatta ufak bir prova yapalım.
Olur olur. Olur.
Düet yapalım.
Birlikte okuruz, tamam.
Ben çünkü esere ben tam muvafık değilim.
Tamam.
Yani senin yanında da mikrofon tutmak ama vallahi bir küçük bir düet yapalım.
Estağfurullah olur, olur mu? Estağfurullah.
Bir prova olsun.
Tamam.
Öyle gidelim önce.
Tamam olur.
Bunu sol mu okuruz? La, sol okuyalım bunu.
La okurum.
Biraz çıkarım herhalde ya.
Sen la okursan ben okurum. Ha, çıkar.
Çıkarım. <clears throat> El gözümde gamsız dertsiz biriyim. Benim neler çektiğimi kim bilir. Ben yeni közlenmiş yangın yeriyim. Benim neler çektiğimi kim bilir.
Sinemdedir benim yaram dağlarım. Ben yaramı gizli sarar ağlarım. Ben gündüzler güler gece ağlarım. Benim neler çektiğimi kim bilir.
Sinemdedir benim derdim dağlarım. Ben yaramı gizli sarar bağlarım. Ben gündüzler güler gece ağlarım. Benim neler çektiğimi kim bilir.
Ben kimine kışım kimine yazım. Arife doluyum cahile boşum. Ben kolsuz kanatsız bedensiz başım. Benim neler çektiğimi kim bilir.
Sinemdedir benim derdim dağlarım. Ben yaramı gizli sarar ağlarım. Ben gündüzler güler gece ağlarım. Benim neler çektiğimi kim bilir.
Sinemdedir benim derdim dağlarım. Ben yaramı gizli sarar ağlarım.
Var ol, var ol, var ol, var ol.
Ben gündüzler güler gece ağlarım. Benim neler çektiğimi kim bilir.